Stilli yüzmek neden önemlidir? Şimdi sizler plajlara veya havuzlara gittiğinizde insanları yüzerken görüyorsunuz. Çoğu insan çok stilli yüzmez. Mesela örnek olarak yüzme dediğimizde ilk stil, önemli olan stil serbest stildir. Yani kulaç atılan stildir. Genellikle insanlar yandan nefes almasını ve kafasını suya sokmasını çok fazla sevmedikleri için kafası dışarıda yüzerler. Kafa dışarıda olunca da bacaklar aşağı düşer ve kuvvetli ayak vururken de ayaklar yukarı kalkınca bel ortada kalır. Yani şöyle bir düz şekilde yüzmeniz lazım. Kafa buradaysa, bel buradaysa, ayaklar buradaysa düz olması lazım. Kafa yukarı çıkınca bel aşağı düşer, orada kalır, orada bir baskı oluşur. Yani genellikle insanlar kafayı sallarken giderler, birazcık acı çekerler. Yani suyun üstünde çırpınırlar. Kafayı sallaya sallaya gittikleri için bu bozuk bir stil olur. Ayaklar da aşağı düştüğü zaman ayaklarını vurmak isterler. Böylece ortada bel kalır, o belde ağrır. Onun için bel ağrıları olan insanların bu şekilde kafası dışarıda yüzmesi iyi bir şey değildir. Zaten kafayı kaldırdığın zaman bele ağrı olduğu için o ağrı ara sıra ortaya çıkar. Onun için kafanın içeride olması lazım. Özellikle serbest stil için konuşuyorum. Kafa içeride olursa, dümdüz olursanız anatomik olarak hiçbir şekilde hiçbir tarafınız ağrımaz. Suyun üstünde amacınız kaymak olmalı. Suyun tepesine çıkmak değil.